Komutanım, saha emniyeti alınmıştır. T C G Preveze atışa hazırdır. Akya Harp, Harp Torpidosu atışını icra edilmesini tensip ve emirlerinize arz ederim.
Bismillah, ateş serbest.
Sonar yeni temas, Kerteriz yüz otuz beş, muhtemel harp gemisi.
Tut.
Tut.
Kerteriz tam. Periskop aşağı.
Periskop aşağı.
Kerteriz yüz otuz beş, mesafe on iki bin yarda, vaziyet zaviyesi sancaktan doksan. Savaş yerlerine, savaş yerlerine.
İstasyonlar kontrolör, helikopter tarafından T C G Preveze'nin atışa hazır olduğu rapor edildi.
Torpido atışı için son otuz saniye.
Tut. Torpido dikkat. Son kerteriz. Tam. Bismillah, ateş.
Torpido on iki bin yarda mesafeden kovanı terk etmiştir.
Torpidonun hedefle buluşmasına son üç dakika.
Torpido hedeften temas aldı. Torpido hücum derinine tırmanıyor.
Arkadaşlar bugün e, Türk Deniz Kuvvetleri için çok önemli bir gün. Milli ve yerli torpidomuz Akya'nın çok başarılı bir atışını icra ettik ve Akya torpidosunu Türk Deniz Kuvvetleri envanterine aldık. Bildiğiniz gibi kısa bir süre önce milli ve yerli güdüm mermimiz Atmaca'yı envanterimize almıştık. Bugün itibarıyla atışını başarıyla icra ettiğimiz milli ve yerli torpidomuz Akya'yı envanterimize aldık. Kısa bir süre sonra gemilerimizden hava hedeflerine karşı kullanacağımız Hisar Deniz milli ve yerli güdüm mermimizi hizmete alacağız. Aynı şekilde milli ve yerli mayınımız Malaman'ı kısa bir süre sonra envanterimize alacağız. Yerli ve milli atış kontrol sistemlerini kullanan gemilerimiz yerli ve milli güdüm mermilerini ve torpidolarını kullanmaktadır. Hayırlı olsun.